Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi kendime böyle bir oyun kurdum. Şimdi
Merhaba arkadaşlar.
müşteri olacak. Bu da evet.
Ben de merhaba diyeyim kızım. Şura bir gün yeni bir oyun kurmuş kendi başına.
Evet, bu çalışan olacak arkadaşlar.
Burasının iş yeri mi şimdi? Onu söyleyeyim öncelik.
Masaj salonu.
Masaj salonuymuş burası. Kim şeye gelecek?
Bu gelecek.
O mu gelecek?
Evet, şimdi randevusunu yaptırmaya geliyor. Ondan sonra hemen bu saatte bulduğu için şimdi yaptırıyor.
Hmm, güzelmiş dükkanında. Bayağı böyle lüks gözüküyor. Şurada Rafadan Tayfadan resmi de var ama.
Onlar ben yaptım arkadaşlar bunun haricinde.
Hmm, evet.
Şimdi geldi. Evet, ben randevu almak için gelmiştim. Şurası. TC'nizi girin. Gününü seçin. Aa, bugün varmış. Bugün olsun. Bir. Tamam, giriş. Tamam, ben şimdi hemen yarım saat sonra geliyorum. Şimdi yarım saat hop.
<laughs> Yarım saat oldu.
Evet.
Evet. Nasıl bir masaj yapacak ben de merak ediyorum.
İlk önce saçına şey süreceğiz. Birazcık yaş yapacağız çünkü böyle saçı kurumuş. Şöyle, şöyle, şöyle koyayım. Arkadaşlar nasıl?
Annenin şeyleri mi?
Yok, su koydum içine. Boştu. Tarak. Burayı da sen baba buraları göstermiş miydin?
Oraları da göstereyim. Ne varmış buralarda? Tokalar var. Kıyafetler var. Şeker alttaki ne? Şekere benziyor. Şey.
Şeker değil, masaj. Ben onu kendim ürettim böyle.
Ha.
Masa sırtına böyle koyuyorlar, sürüyorlar.
Ha.
Öyle bir şey ürettim kendi kendime. Evet.
Sen kuaför müsün, masaj mısın?
Saçı bitti.
Anlamadım.
Masaj.
Saçını niye yapıyorsun o zaman?
Yok, o benim özel müşterim o yüzden.
Ha, özel müşterilerine yapıyorsun. Anladım.
Şimdi ben bunu hazırlayıp geliyorum. Havlusunu vereyim. Havlusunu giysin.
Tamam.
Sırtını açacağım çünkü. Burası da giyme kabini arkadaşlar.
Hadi bakalım giyinsin gelsin bakalım hadi. Durdurdum.
Nasıl, güzel mi?
Güzel.
Bir dakika, bir şey göstermeyi unutmuşum.
Anne, ben de motora giyeyim.
Hadi kızım. Neyi bekliyorsun?
Şunu giydireyim.
Kızım öyle masaj mı olur onunla elbiseyle?
Hayır,
Onu yap bence. Düşeceksin, düşecek aşağı.
Şunu tutsana bakayım. Saçını da.
Oo, kızım bir şey yapamadın ya. Öyle dolanma mı olur?
Anne, baba giydi
Hı. Bu da şey gibi böyle arkadan sürünerek gelecek böyle.
Kıvrar.
Tamam mı? Şöyle. Şöyle arkadan tutacaksın böyle, bu sürünecek. Gelinlik gibi. Hadi arkaya koy. Başlatıyorum. Başlatıyorum. Başladın mı?
Başladı.
Evet.
Evet.
Giyindi galiba.
Evet, eşyalar. Buraya da eşyalarını koyuyorlar. Şimdi bebek yatıyor şöyle sırtıyla. Sırtını şöyle açtık.
Şu an masaj yapıyorlar. Krem sürecek misin?
Evet. Ama krem ben öyle sürmüyorum. Neredeydi? Şunu. Ne baba ya.
Burası masaj salonuymuş Ömer. Sen de mi geldin bakmaya?
Evet, bunun içinde krem vardı arkadaşlar. Evet, şöyle. Bunu da geri yerine koyalım. Arkadaşlar size bahsettiğim şey bu, kendi kendime yaptım ben bunu.
Babacığım olmuş. Babacığım.
Evet.
Kıyım olmuş.
Olmuş evet.
Ömer gider misin?
O kuruma. Güvenlik. Ömer de güvenlik olsun. Olur mu Ömer?
Olur.
Gel.
Silahın nerede? Güvenlik. Şapkanı da hadi. Silahınla şapkanı da getir. Öyle güvenlik mi olur?
Polis yok burada.
Ya sen polis ol, buranın polisi ol. Olmaz mı?
Şimdi şöyle şunu bir koyuyoruz.
Polis arabası buldum.
O da polis arabası mı? Tamam, hadi bakalım.
Arkadaşlar ben de kafamdan bir şeyler uydurdum. Bu da bez arkadaşlar bu arada. Tamam şimdi kremi daha demin sürdük ya.
Krem de sür. Şu öteki özel kremin var ya, vücuduna sürdüğün diğeri. Heh. O kremden de yüzüne sür, yüzüne, sırtına değil. Önüne, ön, ha yap.
Sırtına masaj yapıyoruz.
Başka bir yere yapmıyor musun? Sadece sırtına mı yapıyorsun? Ha, anladım.
Yapıyoruz da şimdi nasıl sırtımı kapatayım oraya geçeyim.
Güvenlik geldi.
Hmm.
Ah, güvenlik de geldi.
Evet şimdi bunu ısıtıyoruz. Isıtıcı
Güvenliğimiz de geldi, tamam.
Siyah da geldi.
taşları. Taşlarımızı şöyle
Siyahımız da
Şimdi
ısıtıyoruz.
geldi.
taşları ısıttı orada.
Isıttı. Ömer çekilir misin?
Aa, sıcak taş masajı yapıyorsun sen.
Evet.
Acayip bir, ilk defa duyuyorum.
Bence bu buz.
Yanmasın sonra.
İyi gitti. Gitti. Yemek gitti.
Yemek değil ya.
Yemek değil o, yemek değil. Masaj yapıyor, masaj.
Taş bu.
Taş taş. Isıttı taşı, şimdi vücudunu ısıtıyor.
Taşı benim kıyılmasın.
Yok yok, kırılmaz.
Evet.
O, hafif taşlar onlar.
Evet alıyorum şimdi.
Ne yapıyor?
Şöyle ıslattığım bir bez var. Burada özel suyumuz var. Şimdi temizliyoruz.
Babacığım.
Arkadaşlar normalde bacakları da yapıyoruz ama bu sırt için randevu almış.
Babacığım. Babacığım.
Evet.
Ama bu kızın saçı yengeyi. Bu kız böyle kız mı olur?
Olur olur.
Yengeyi.
Olur. Saçını yeşile boyamış. Rengarenk yapmış gökkuşağı gibi.
Dur! Güvenlik neye müdahale ediyorsun sen?
Güvenlik. Güvenlik ne yapıyorsun? Müşteriye dokunulmaz.
Güvenlik her şeyi biliyor.
Sonra sapık sapık der sana. Sen nasıl güvenliksin?
Evet şimdi su böyle kremini sürüyoruz yeniden.
Su mu? Çekik su. Bunlar kendi... Bunlar yazılmış.
Güvenlik de her şeye karışıyor ya. Böyle güvenlik mi olur?
Sen güvenlik sen içeri nereden görüyorsun da bir şeylere karışıyorsun?
Çatı aldık. Burada çatı yok.
Çatı mı yok? <laughs>
Evet.
Evet, bunu da eline koyacağım. Her şeyi eline koyduğum gibi. Evet, hemen koyuyorum.
Bu kız bu sen yapmıyor mu baba?
Hı.
Tamam.
Sen yapar sanki.
Şimdi son şeylerini yapıyor.
Havlusunu giydiriyoruz. Bunu çıkar. Hemen şöyle şunu atıp bunun üstüne giydiriyorum.
Ayıp ayıp gösterme. Güzel güzel giydir.
Hayır kötü. Çok çok güzel.
Şş. Sen ne yapıyorsun?
Bakın.
Sen bakmaman gerekiyor. Sen güvenliksin.
Ben
Ama bu yasak.
İşte ayıp ayıp bakılmaz.
Ama evin içerisi görünüyor.
Ha, şimdi o değişik bir havlu. Aa, havlu mu o? Ne? Kıyafet mi havlu mu?
havlu.
Ha, değişik bir havluymuş.
Evet. Sanki kefefet.
Kıyafet değil onun üstüne. Hoppa. Siz bakmayın diye buraya getirdim. Ne bakıyorsunuz?
Arkadaşlarım bakacak, biz değil.
Evet.
Evet.
Arkadaşları bakalım.
Evet, üstünde.
Bazı arkadaşlar, arkadaşlar bakmazsa.
Evet, böyle oldu. Evet, nasıl olmuş arkadaşlar?
Ay, çok güzel.
Videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşçakalın arkadaşlar.